Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan, Türkiye'nin yakın tarihinde iz bırakan üç önemli isimdir. 1960'ların sonları ve 1970'lerin başları, ülkede siyasi ve toplumsal çalkantıların yoğun yaşandığı bir dönemdi. Bu gençler, dönemin adaletsizliklerine karşı seslerini yükselterek, özgürlük ve eşitlik taleplerini cesurca dile getirdiler. Onların hikayesi, sadece kişisel mücadeleleriyle değil, aynı zamanda Türkiye'nin değişim arzusunun bir simgesi olarak da hatırlanır. Bugün, onların mirası hala tartışılmakta ve toplumsal hafızada önemli bir yer tutmaktadır. Deniz Gezmiş, Anadolu'nun küçük bir köyünde dünyaya geldi. Çocukluk yıllarında yaşadığı zorluklar, onun toplumsal adaletsizliğe karşı duyarlılığını artırdı. Eğitim hayatına büyük bir azimle devam ederek üniversiteye kadar yükseldi. Üniversite ortamında karşılaştığı fikirler ve yaşadığı deneyimler, onun devrimci düşüncelerinin şekillenmesinde önemli rol oynadı. Bu süreçte hem ülkenin siyasi atmosferi hem de çevresindeki arkadaşlarının etkisiyle toplumsal değişim için mücadele etmeye karar verdi. Deniz Gezmiş'in köyden üniversiteye uzanan yolculuğu onun ideallerinin temelini oluşturdu. 1968 yılı, Türkiye'de öğrenci hareketlerinin yükselişiyle dikkat çekti. ODTÜ ve İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciler, üniversite işgalleriyle seslerini duyurmaya çalıştı. Bu eylemler gençlerin toplumsal ve siyasi değişim taleplerinin bir göstergesiydi. Ancak 16 Şubat'ta yaşanan kanlı olaylar, dönemin gerilimini ve çatışmalarını daha da derinleştirdi. Öğrenci aktivizmi hem üniversite ortamında hem de ülke genelinde önemli bir dönüm noktası oluşturdu. Bu süreç, Türkiye'de gençliğin politikleşmesinin ve toplumsal hareketlerin güçlenmesinin başlangıcı olarak kabul edilir. Amerikan 6. Filo'ya karşı düzenlenen protestolar, Türkiye'deki gençler arasında yükselen anti-emperyalist duyguların önemli bir göstergesiydi. Özellikle Kanlı Pazar olarak bilinen olay, toplumsal tansiyonun ne kadar yüksek olduğunu gözler önüne serdi. Gençler, yabancı askeri varlığa karşı seslerini duyurmak için meydanlara çıktı. Bu süreçte, farklı siyasi görüşlerden insanlar bir araya gelerek ortak bir tepki gösterdi. Kanlı Pazar, hem toplumsal hafızada derin izler bıraktı, hem de dönemin siyasi atmosferini şekillendiren bir dönüm noktası oldu. Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu'nun kuruluşu, ülkedeki siyasi mücadelede önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. THKO'nun eylemleri arasında banka soygunları ve asker kaçırma gibi olaylar öne çıkmıştır. Bu tür eylemler, örgütün silahlı mücadeleye geçişini simgelemektedir. Özellikle banka soygunları hem finansal kaynak sağlama hem de kamuoyunun dikkatini çekme amacı taşımıştır. Asker kaçırma ise devletin güvenlik güçlerine karşı doğrudan bir meydan okuma anlamına geliyordu.
Tüm bu gelişmeler, Türkiye'de radikal sol hareketlerin yöntem ve stratejilerinde belirgin bir değişime işaret etmiştir. Nurhak Dağları'nda başlayan son kovalamaca, Türkiye tarihinin en çarpıcı anlarından birine sahne oldu. Güvenlik güçleri, zorlu arazi koşullarında iz sürdü ve devrimcilerin saklandığı noktaları tespit etti. Takip, günlerce süren bir gerilime dönüştü. Her iki taraf da stratejik hamlelerle avantaj sağlamaya çalıştı. Sonunda devrimciler Ankara'ya doğru ilerlerken yakalandı. Bu olay, dönemin siyasi atmosferini ve toplumsal gerilimini gözler önüne serdi. Yakalanan devrimciler, ülke gündeminde geniş yankı uyandırdı ve sonraki gelişmelerin seyrini belirledi. Sıkıyönetim mahkemelerinde görülen davalar, olağanüstü koşullar altında yürütülmüştür. Bu mahkemelerde sanıklar genellikle hızlı bir şekilde yargılanmış ve sunulan delillerin güvenilirliği tartışmalı olmuştur. Karar sürecinde dönemin siyasi atmosferi büyük rol oynamış, toplumsal huzursuzluk ve baskı ortamı mahkeme kararlarını etkilemiştir. Ölüm cezalarının verilmesi hem kamuoyunda hem de uluslararası arenada ciddi tepkilere yol açmıştır. Tüm bu süreç, adaletin sağlanmasından ziyade siyasi otoritenin güç gösterisi olarak değerlendirilmiştir. 6 Mayıs 1972 gecesi tarihin en karanlık anlarından birine tanıklık etti. İdam kararının uygulanacağı saat yaklaşırken mahkumlar son mektuplarını kaleme aldılar. Kelimelerine umut, hüzün ve vedalar eşlik etti. Hapishane duvarlarının ötesinden yükselen helikopter sesleri, ortamın gerginliğini ve belirsizliğini daha da artırdı. Bu sesler, içeride yaşanan duygusal fırtınanın dışa vurumu gibiydi. O gece, yaşananlar hem bireysel hem toplumsal hafızada silinmez izler bıraktı. Hikayenin duygusal zirvesi, insanın kaderiyle yüzleştiği anlarda ortaya çıktı. Deniz Gezmiş ve arkadaşları, Türkiye tarihinde direnişin, özgürlüğün ve gençlik isyanının simgeleri haline gelmiştir. Onların mücadeleleri, dönemin siyasi baskılarına karşı cesurca duruş sergileyen bir neslin sesi olmuştur. Gezmiş ve yoldaşlarının idealleri, sonraki kuşaklara ilham vermeye devam etmiş, toplumsal değişim taleplerinin sembolü olmuştur. Onların hikayesi, gençlerin adalet ve eşitlik arayışında nasıl öncü rol üstlenebileceğini göstermiştir. Bugün hala Deniz Gezmiş'in adı, özgürlük ve direniş kavramlarıyla birlikte anılmaktadır. Deniz Gezmiş, Türkiye'nin yakın tarihinin en tartışmalı figürlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Kimileri onu bir kahraman olarak görürken, bazıları ise eylemlerini terörizm olarak nitelendiriyor. Bu bölümde Gezmiş'in idealleri, mücadelesi ve yöntemleri üzerine farklı bakış açılarını ele alıyoruz. O dönemin siyasi atmosferi ve toplumsal koşulları, onun ve arkadaşlarının tercihlerini şekillendirmişti.
Farklı görüşlerin neden oluştuğunu anlamak için hem destekçilerin hem de karşıtların argümanlarına yakından bakıyoruz. Sonuç olarak Deniz Gezmiş'in mirası bugün hala çeşitli yorumlara açık ve tartışılmaya devam ediyor. Üç fidanın hikayesi zamanla unutulmayan bir anlam taşıyor. Onların cesareti ve umut dolu mesajı gelecek nesiller için ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Bu üç fidan, adalet ve özgürlük uğruna verdikleri mücadeleyle toplumun vicdanında derin izler bıraktı. Bugün onların değerleri ve idealleri yeni kuşaklara yol gösteriyor. Üç fidanın mirası, adaletin ve insan haklarının savunulmasında bizlere rehberlik etmeyi sürdürüyor.